Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu izlemeden önce videoyu beğeni atıp yorumlarınız varsa yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bugün elimizde Samsung laptopumuz var. Ee, bu laptop iki bin on iki yılında üretilmiş bir laptop ve bu laptopumuza bakım yapacağız. Öncelikle bakım yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli şey bataryayı çıkarmaktır. Bazı modellerde batarya iç tarafta da olabiliyor. Buna dikkat edelim, yoksa anakarta zarar verebiliriz. Şu anda görmüş olduğunuz tornavida setini de yeni almıştım. Denemek amacıyla bu videoda ilk defa kullanacağım. Tabii ki her şeyden önce bataryamızı çıkardık ve işlemimize başlarken arka kapağımızı söküyoruz. Arka kapağımızı söktükten sonra bizi içeride RAM'lerimiz ve hard diskimiz, S S D'miz ne takılıysa bilgisayarımızda o bizi karşılayacak.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Evet, RAM'lerimize ve S S D'mize ulaştık. Ama burada, e, tasarımından ötürü, e, laptopumuzun tasarımından ötürü burada S S D'yi çıkartamadım. Daha sonrasında arka kapağı komple sökeceğimde RAM, e, S S D'mizin fişini çekip oradan sökeceğim.
Or the highway, and in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite
Ayrıca arkadaşlar, e, anakartımızın üzerinde elektrik sürekli bir dolaşım halindedir. Ben şu an eldiven takmadım fakat sizin plastik bir eldiven veya statik elektrik alıcı bileklik tarzında şeyler kullanmanızı öneriyorum. Yoksa anakartımıza yine söylediğim gibi videonun başında da bataryamızı çıkarmadan işlem yaparsak veya üzerimizde herhangi bir şekilde statik elektrik varsa ki vücudumuzda sürekli statik elektrik dolaşır. Bu yüzden çok çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Arkadaşlar C D yuvamızı da söküyoruz. Bu C D yuvasına opsiyonel olarak bu şekilde aparatlar satılıyor. İnternet üzerinden veya bilgisayarcınızdan ulaşabilirsiniz. Bu C D yuvasını iptal edip içerisine ekstra hard disk konarak bilgisayarın depolama alanı arttırılabiliyor. Bilginiz olsun. Burada arka kapağı kaldırmak amacıyla bir penadan yardım alacağım. Bu şekilde penayı kenarlardan yukarı doğru hafif hareketlerle kasanın altından sokarak yukarı kaldırmamız gerekiyor. Bu esnada çıt çıt sesler duyarsanız korkmayın. Bunun tırnakları var. Tırnakların oradan ayrılması gerekiyor. Yoksa arka kapağı çıkartamayız. Şu an nazik bir şekilde çok sakin, e, bu işlemi yapmaya çalışıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle siz de sakin olun. Yavaş hareket etmeye çalışın. Çünkü ufak bir hatanızda kasanız, e, veya herhangi bir ufak şey kırılabilir. Çok nazik davranmanız gereken bir cihaz, laptoplar. Şu anda neredeyse bitmek üzere. Arka kapağı kaldırmak üzereyim.
I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Şu an S S D'mizin fişini çekmek üzereyim. Ee, arka kapağımızı da kaldırmıştık. Şu an S S D'nin yuvası, yuvasının olduğu bölüm biraz dar olduğu için, e, normalde kapağı sökmeden de yapabilirdik bu işlemi ama orası çok dar bir yer. O yüzden kapağı söktükten sonra yaptık. Şu an arka kapağımızdaki kirleri görüyorsunuz. İçerisi de biraz tozlanmış. Gördüğünüz gibi fanlarımız toz içerisinde. Fakat şu an temizleyeceğiz.
Irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it.
Fanımızın iki adet vidasını çıkardık ve görmüş olduğunuz bölgede, e, bağlı olmuş olduğu fişi var. O fişi sakin bir şekilde biraz oynatarak çıkarmamız gerekiyor. Şu an fanın ne kadar kirli olduğunu görüyorsunuz. Kameraya çok fazla yansımamış fakat bayağı tozlu görünüyordu. Şu anda soğutma bloğumuza geçtik. Soğutma bloğumuzu sakin şekilde vidalarını gevşetiyoruz. Ve tüm vidaları gevşettikten sonra altındaki termal macunlarımızı yenileyeceğiz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Görmüş olduğunuz gibi soğutma bloğunu yerinden çıkardık ve gösterdiğim kısım genellikle en çok kirlenen ve toz tutan kısımdır. Çünkü fanların, e, hava giriş ve çıkış kısmı orasıdır. Oranın, e, önünden baktığınızda arkasını görmemiz gerekiyordu. Bu şu an gösterdiğim beyaz macun Cooler Master'ın güzel kaliteli bir macunu. Fakat ucuz. Şu an Cooler Master Master Gel Pro kullanıyorum. Bu daha pahalı ve daha etkili bir macun. Şu anda laptopumuza uygulayacağımız macun da bu. Şu an, e, ekran kartı ve işlemcinin üzerindeki, e, eski macunlarımızı, kurumuş macunlarımızı temizleyip yenisini sürme işlemini gerçekleştireceğiz. Macunlarımızı temizlerken ben kolonya kullanıyorum. Alkol veya tiner vesaire kullanan da var. Ama kolonya gayet iş gören bir şey ve hepimizin elinde bulunan bir şey. Kullandığım bez de eski gözlük bezim. Mikrofiber bez de kullanabilirsiniz. Hepsi işlevsel olur.
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun?
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh. My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
Şu an macun yenileme işlemimize geçtik. Macunumuzun önü, yani, e, o iğnenin uç kısmı biraz geniş olduğu için sıkmak biraz sıkıntılı olabiliyor. Fakat, e, bunun üzerine birkaç damla bıraktıktan sonra, e, düz bir şey yardımıyla oraya yayacağız. Birazdan da göreceksiniz zaten. Açmakta kullandığım penayı kullanarak, e, O macunu oraya yedireceğim. Düz bir tabaka şekline getireceğim. E, macunu da çok dikkatli bir şekilde kullanmak gerekiyor. Ne fazla ne de az. Yani oraya ince bir tabaka halinde her yerine kaplayacak şekilde olması gerekiyor.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And
Buraya kadar görmüş olduğunuz bütün kısımlarda çok nazik davranmaya çalıştım. Siz de öyle yapın. Ee, arka kapağı kapatırken de üzerine hafif hafif bastırdığımızda çıt çıt seslerle tırnakların yerine oturduğunu duymamız gerekiyor veya elimizle hissetmemiz gerekiyor. Eğer orada boşluk varsa biraz daha bastırın. Oraya çıt diye oturacaktır. Şimdi vidalarımızı da kapatıp bilgisayarımızı çalıştırma kısmına gelmek istiyorum.
Tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Evet, bütün temizlik işlemlerimiz bitti. Fanlarımızı temizledik. E, soğutma bloğunun iç kısmını temizledik. Tozlarımızı temizledik. Termal macunlarımızı yeniledik. Ve şu an bilgisayarımızın çalıştığını görüyorsunuz. Gayet temiz bir şekilde oldu. Bundan sonra bilgisayarımız daha rahat şekilde çalışacaktır. Isıtma, ısınma problemleri yaşamayacağını düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, videomu beğeni atıp e, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.
With the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no